Demokrasi ve özgürlük değerleri mutlaka kökleşecek, toplumsal yaşamda karşılığını bulacaktır. Artık bu ülke barışı ve demokratik yaşamı hem hakkı hem de görevi olarak görenlerin yurdu olacaktır. bir Eylül vesilesiyle halklarımızı bu tarihi göreve sahip çıkmaya, barış ve özgürlük yürüyüşünü daha da büyütmeye çağırıyorum. Herkesin bu dönemin ciddiyetini kavrayarak kendini gözden geçireceğine ve barışın ruhuna uygun hareket edeceğine olan inancımla hepinizi bitmeyen sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Abdullah Öcalan, İmralı Adası.
Niha jî ji bo axaftina xwe bike Hevserokê Giştî yê KESK'ê Birêz Ayfer Koçak.
Buraya gel. Ayfer, buraya gel Ayfer.
Değerli Amed halkı, sevgili kadınlar, gençler, emekçiler, bugün burada sadece bir Eylül'ü kutlamıyoruz. Aynı zamanda dün Urfa'da, İstanbul'da olduğu gibi bugün de Amed'de barıştaki ısrarımızı ifade ediyoruz. Bu resim, bu yolun bittiği anlamına gelir. Savaşa karşı barış mücadelesini halkların büyük bir kararlılıkla sahiplendiği anlamına gelir. Değerli yoldaşlar, bir Eylül Dünya Barış Günü çok açık ki İkinci Dünya Savaşı süreci boyunca insanlık değerlerinin tamamının yerle bir edildiği bir karanlık sürecin sonunda halkların yan yana gelerek barış ısrarını, barış mücadelesini güçlendirme günü olarak tanımlandı. Ancak bugün yine Orta Doğu başta olmak üzere Üçüncü Dünya Savaşı'nın girdabına sokulmaya çalışılıyor halklar. Ve halklar bunun karşısında özgürlük mücadelesini yürütmeye çalışıyor. Kapitalist modernite bütün krizlerini halklara yüklemeye çalışıyor.
Ve tam da Orta Doğu'nun merkezinde dört parçaya ayrılmış olan Kürt halkı yıllardır tüm sınırların tüm taraflarında büyük bir baskıyla, asimilasyonla baş etmek zorunda kalmış, bölgenin en mazlum halklarından olarak, halkları olarak görülmüştür. Ancak Kürt halkının tarihte oluşturmuş olduğu büyük direniş sayesinde bugün bir barış umudu var. Bu barış umudu sadece Kürtler için değil, bu coğrafyada yaşayan Araplar için, Türkler için, Çerkezler için, Dürziler için, Aleviler için, bu coğrafyada yaşayan tüm halklar içindir. Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla başlayan ve silahların yakılmasıyla harlanan barış ateşi bugün halkların sahiplenmesiyle büyüyor. Ama biz biliyoruz ki barış sadece silahların susması değildir. Kapitalist modernite sac ayaklarına sahip. Bu sac ayaklarıyla savaşları tekrardan tekrardan üretiyor. O zaman barışı gerçek anlamda yaşamak istiyorsak kapitalist modernitenin sac ayaklarını kırmak zorundayız. Birincisi, bugün barış mücadelesi milliyetçiliğe karşı bir mücadeledir. Bugün barış mücadelesi cinsiyetçiliğe karşı bir mücadeledir. Bugün barış mücadelesi sömürüye karşı bir mücadeledir. Ve yaşamın tekrar tekrar üretildiği bu topraklarda bu halk artık net ifade ediyor. Başka yolu yok. Barış bu topraklara gelecek. Bijî aşitî.
Niha jî ji bo axaftina xwe bike Hevserokê Giştî yê Partiya Herêmên Demokratîk Birêz Keskin Bayındır.
Çapemeniya rêzdar, dayikên hêja, gelê Amedê, gelê Kurdistanê we îro dîrok nivîsand li qada Amedê, siheta we xweş be, her bijî, roja we pîroz be, roj li gelê me, li gelê Kurdistanê pîroz be. Belê, me îro li Amedê, li paytexta Kurdistanê ji bo aşîtiyekî bi rûmet, ji bo azadiya vî welatî me îro dîrok nivîsand pêşengtiya dayikên leheng. Me îro dîrok nivîsand bi Pêşengtiya ciwanên qehreman yê Kurdistanê roja we, roja gelê me pîroz be. Me îro bang, me îro bang li gelê xwe kir. Me îro bang li Tirkiye, li Kurdistanê kir. Gelê Kurd li ser welatê xwe, li erdnîgariya xwe û bi zimanê xwe dixwaze jiyanekî, aşîtiyekî bi rûmet bijî. Dixwaze li ser welatê xwe jiyanekî azad bijî. Ji ber vê yekê bi pêşengtiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan em bi ber civaka demokratîk û aşîtiyekî bi rûmet ve diçin. Îro gelê Amedê wan bi deh hezaran xwedî li vê bangê derketin. Wan xwedî li azadiya gelê Kurdistan derketin. Wan xwedî li mafê xwe û li statiya xwe derketin. Belê em çareseriyekî heqîqî dixwazin. Çareseriyekî heqîqî ev e ku em bi zimanê xwe hebin. Çareseriyekî heqîqî ew e ku em li ser erdnîgariya xwe bi statiya xwe hebin. Çareseriyekî ew e kî ku êdî li hemberî gelê me, li hemberî dest hebûna me tu tundî û asîle masila tune be. Lê heta niha pratîkê wan, kiryarê wan li hemberî vê îrade çar vê îradeya heqîqî çareseriyekî xeyalî ye. Çareseriyekî xeyalî ye ku hê jî zimanê me înkar dikin. Ku hê jî welatê me û nasname me qebûl nakin. Lê bila bizanibin wek ku Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan jî dibêje. Ev pêvajo du tiştekî li me ferz dike. Aşîtiyekî bi rûmet ji bo me heq e, ji bo me ferz e. Ji ber ku pêncî sal e em tekoşînekî dîrokî me meşand û em êdî nêzîkê azadiyê ne, nêzîkê aşîtiyê ne.
Lê, lê gelê me hêja, gelê me hêja, bila em baş bizanibin. Ev pêvajo, ev rewşa ku em tê de derbas dibin, tiştekî li me ferz dike. Ev tişt anê jî ku ji bo azadiyê, ku ji bo em bigihîjin mafê xwe, heqê xwe, xebat ferz dike, rêxistin li me ferz dike. O, o tekoşîn, o berxwedan li me ferz dike. Îro me nîşan da ku em ê ji bo azadiyê û ji bo aşîtiyekî birûmet em ê vê peywirê bi cih bînin. Em ê vî barî bigirine ser milê xwe. Îro bi deh hezaran beşdarbûna we ya vê meşê nîşana vê we. Saeta we xweş be. Bijî aşîtî, bijî azadî, bijî azadî.
Niha jî mafê axaftinê em ê bidin hevserokê giştî, hevseroka me ya giştî ya DEM Partiyê Birêz Tülay Hatimoğulları.
Merhaba hevalno, hûn bi xêr hatin, serseran serçava hatin. Merhaba değerli Amed halkı, sevgili kadınlar, sevgili gençler, barış ve demokratik toplum çağrısının yediden yetmişe kadar sahiplenicisi olan değerli Amed halkı, bugünkü yürüyüş, bu görkemli bir araya geliş, bu kalabalık, bu yediden yetmişe bir araya geliş, İmralı'dan gelen mesaja güçlü bir sahiplenme yanıtıdır. Sayın Öcalan selam ve sevgilerini göndermiş bize. Biz de Amed'ten alkış ve zılgıtlarımızla selamımız ve sevgimiz İmralı'ya varsın. Alkış ve zılgıtlarımızla. Değerli halklarımız, dün ve bugün bir Eylül Dünya Barış Günü etkinlikleri Türkiye'nin dört bir yanında on binlerce insanın katılımıyla gerçekleşti. Ve bugün Amed'de gerçekten yediden yetmişe derken o kadar Gerçek bir ifade ki muhteşem bir görkemli yürüyüşle Sayın Öcalan'ın talebi barış çağrısına karşı güçlü bir sahiplenme Kürt halkında, kadınlarda, gençlerde, işçilerde, emekçilerde, doğa ve insan hakları savunucularında bugün hep beraber alanda bir arada olarak bizler bu çağrıyı sahiplendiğimizi bir kez daha hep beraber gösterdik. Ve Amed kendisine yakışanı bugün bir kez daha göstermiştir. Kitlesel sahiplenmeyle bu fikrin ve bu görüşün halk tarafından ne kadar benimsendiğini bugün özellikle Ankara, Amed'e bakarak bu güçlü mesajı almasını çok önemli buluyoruz. Evet, Ankara'da kimi önemli gelişmeler var, doğrudur. Parlamentoda bir komisyon kurulmuştur. Komisyon bir süredir çalışmalarını devam ettiriyor. Ve Türkiye'deki siyasi parti temsiliyeti Türkiye nüfusunun yüzde doksan beşini temsil etmektedir ki bu çok önemli bir temsil. Yani komisyonun bugüne kadar yaptığı çalışmayı elbette ki kıymetli buluyoruz. Verilen mesajları çok kıymetli buluyoruz. Ancak bu süreçte daha ciddi, daha somut ve daha amacına odaklanmış bir çalışmayı hep beraber bekliyoruz. Bize diyorlar ki odak dediğiniz nedir? Onun altını bugün kalın çizgilerle çizerek odağın ne olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Birinci odak Sayın Öcalan'la komisyonun bir an önce görüşmesi. Çünkü bütün çatışma ve çözüm deneyimlerinde, bütün dünya deneyimlerinde bugün örgütü ve Kürt halkı tarafından baş müzakereci olarak kabul edilen ve ilan edilen Sayın Öcalan'la görüşmeden bu sürecin ilerlemesinin zorluklarını bizler kadar devlet de biliyor, iktidar da biliyor. O yüzden bizler diyoruz ki yüz yıllık sorun olan Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için atılacak somut adımlardan, odaklanılacak temel noktalardan biri Sayın Öcalan'la bir görüşmenin komisyon tarafından gerçekleşmesidir. Bir diğer nokta, sizler de biliyorsunuz yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısı tarihi önemde bir çağrıydı. Ve örgütü bu çağrıya icap ederek kongresini gerçekleştirdi ve bizlerin de tanıklık ettiği, tarihi bir tanıklığa fırsat bulduğumuz bir gün içinde silah bırakma töreni gerçekleşti. Silah yakma töreni gerçekleşti. Ve o törenden sonra somut olarak beklenen adım silahsızlanma sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için bütünlüklü hukuki ve yasal düzenlemelerin gerçekleşmesidir. Bu komisyonun odaklanması gereken en temel noktalardan bir diğeri de bu sürece gerekli olan özel yasayı çıkarmasıdır. Buna odaklanmalıdır. Bunun taslağını hazırlamalı. bir Ekim'den itibaren de meclis açıldıktan hemen sonra Adalet Komisyonu'nun önüne bu somutlukta çalışmaların gelmesini bekliyoruz. Yine diğer odak noktalardan biri infazda eşitlik yasasının bir an önce derli toplu bir şekilde yine bu komisyonun hazırlayacağı taslağın akabinde parlamentonun somut olarak yasalaşma gündemine gelmesidir. Ve değerli halklarımız, biliyorsunuz ki bizler barışı demokrasisiz, demokrasiyi barışsız düşünemeyiz. Ve özellikle en temel demokratik hakkımız olan seçme ve seçilme hakkını gasp eden, kayyım atayan, belediye başkanlarını tutuklayan anlayışın bir an önce ve derhal terk edilmesi gerekiyor. Üzerinde çalışılması gereken diğer somut konu demokratik yerel yönetimler yasasıdır ve somut olarak atılacak en acil eylemlerden birisi de kayyum yasasının, o OHAL döneminde ihdas edilen yasanın geri çekilmesidir ve kayyum atanmış belediye başkanlarının, tutuklu bulunan belediye başkanlarının, eş başkanların görevlerine iade edilmesidir. Bu somutluğun yanı sıra atılması gereken çok önemli adımlar var ki onlar da değerli halkımızın barış inancını perçinleyecektir. Güvenini arttıracaktır. Güven arttırıcı çalışmalara ihtiyaç vardır. Bunun için de atılması gereken yine somut adımlardan biri Mahpuslarla ilgili acil bir çözümün üretilmesi, infazı yakılan hapishanedeki insanlar için infaz yakmanın ortadan kalkması ve serbest bırakılması. Ve yine, ve yine atılması gereken önemli adımlardan biri A Y M, AHİM kararları hayata geçirilmeli ve sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, bütün Kobani tutsakları derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli halklarımız, bizler şunu çok iyi biliyoruz ki ne barış ne demokrasi bizlere altın tepsiyle sunulmayacak. Sayın Öcalan'ın çağrısını bizler yorumlarken ve değerlendirirken şunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Ankara'da ya da İmralı'da akan görüşmeler var zaten ve bizler sonucu bekleyelim demeyeceğiz halk olarak, toplum olarak. Her kesimden barışın ve demokrasinin bu ülkede oluşması, inşa edilmesi ve kalıcı bir hale getirilmesi için şimdi ne kadar örgütlüysek bunu birkaç katına arttırarak mahalle mahalle, hane hane, ilçe ilçe, il il bütün örgütlenmelerimizi en güçlü şekilde hayata geçireceğiz. Başta kadınlar ve gençler biliyoruz ki bu sürecin en önemli özneleridir. Çünkü bizler bu sürecin en güçlü özneleri olarak bu sürecin ileriye taşınması için mücadelenin yavaş gittiği dönemde de kadınlar, barış anneleri, cumartesi anneleri, Türkiye Kadın Hareketi, Kürt Kadın Hareketi hiçbir zaman geride durmadı. Tam tersi, mücadelenin zayıf olduğu dönemlerde bile alanları, meydanları kadınlar doldurdu. Çünkü biz kadınlar, kadın, yaşam, özgürlük, haya, mara, hürriye, jin, jiyan, azadi felsefesine bağlıyız. Ve değerli halkımız, bugün gerçekleşen bu yürüyüş bize bir kez daha gösterdi ki bütün halklarımız barışa susamış.
Bütün halklarımız barış istiyor. Dün ve bugün gerçekleşen mitinglere, yürüyüşlere Türkiye genelinde Karadeniz'inden Ege'sine, Akdeniz'inden Serhat'ına, Amed'ine, İç Anadolu'suna kadar hepsine bakıp değerlendirdiğimizde bugün yakalamış olduğumuz bu tarihi fırsatın ne kadar önemli olduğunu halklarımız çok iyi kavramış durumdadır. Burada özellikle iktidardan, devletten ve muhalefetin bütün kesimlerinden toplumun çok temel bir beklentisi var. Gerçekleşen bu sürece büyük bir ciddiyetle yaklaşılması, bu sürecin özellikle Orta Doğu'nun tam da savaşın gittikçe genişlemesinin koşullarının oluştuğu bir dönemde Türkiye'de barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu, Suriye'de barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu, kalıcı bir barışa ve eşit yurttaşlık hakkı temelinde herkesin hakkının tanınması, dilinin, kültürünün, inancının tanınmasının ne kadar önemli olduğunu herkes fark etmeli ve herkes anlamalı. Suriye'deki gelişmeleri hepimiz yakından takip ediyoruz. Orada da demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi için Kürdün, Alevi'nin, Sünni'nin, Dürzi'nin, herkesin temsil edildiği ortak bir demokratik anayasanın oluşması ve orada ortak demokratik zeminde bir yönetimin oluşması çok önemlidir. Ve biz biliyoruz ki Türkiye'de biraz önce bahsettiğim barışı ve demokrasiyi inşa etmeyi başarırsak bilelim ki biz barışı ve demokrasiyi Suriye topraklarına, komşumuza, Rojava'ya, her yere taşıyacağız. Ve bir kez daha buradan çağrımızdır. İktidara, muhalefete ve devlete. Ezberlerimizi bozalım, cesur olalım, sorumluluk alalım, elimizi taşın altına koyalım, güven arttırıcı adımları atalım ve bilelim ki Türkiye olarak kalıcı, demokratik bir iç barışa ihtiyacımızın ne kadar stratejik, ne kadar tarihsel bir öneme sahip olduğunu aklımızdan çıkarmadan somut adımlar atalım. Ve değerli halkımız, son çağrım bizlere, sizlere, değerli halklarımıza. Daha çok örgütlenelim, daha çok sesimizi duyuralım, daha çok alanlarda, meydanlarda olalım ki İmralı'dan yükselen çağrıya bizler de burada sokaktan, alandan, meydandan, işçiler kendi alanından, kadınlar, gençler, Emekçiler, ekoloji ve insan hakları mücadelecileri, hepimizin barışa ihtiyacı var ve hepimizin kendi rengiyle, kendi diliyle barışı hem dillendirmeye, hem sesini yükseltmeye, hem de barışı örgütlemeye ve inşa etmeye ihtiyacımız var. Bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum ve bir kez daha Amed halkının bugünkü büyük bir emekle bugüne kadar bu yürüyüşü örgütleyen bütün arkadaşlarımıza, bugün katılım gösteren yediden yetmişe bütün değerli halklarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bizler mutlaka başaracağız. Barışı mutlaka inşa edeceğiz. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.